Oyun Yıldızı'nın herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Şu görevler vardı. Haftalık mı diyelim, ne diyelim. Şu an onlara geçtim. Ya dedim niye video çekmeyeyim? Ama o görevi göstermiş olurum. Hem şu kalan şey vardı ya bizim şu küp oyunu. Onu yapmış oluruz falan dedim. O niyetle. Şunu şöyle atalım. Bakalım ne olacak. Şu tavuklu sıkıntı olacak. Onu söyleyeyim. Hatta sen de şöyle gel. Sen de şöyle gel. Şimdi bu tavuklar ne olacak? Şimdi kaçacak mı? Güzel bir şey olmadı. Sen de şöyle gel. Gayet güzel bir hareketle. Bunu da def etmeyi başardık. Sen salla şunu. Gayet güzel. Sen şöyle gel. Çabuk şunun önüne bir şey atmam lazım. Sen salla şunu. Gayet iyi. Şimdi sen şöyle gel. Sen hemen şurada dur bakalım. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi sen şuraya gel. Gayet güzel. Şu sansarda gelince orada da bir saldırıyla. Gayet güzel. Şimdi sen gel. Sen gel. Siz gelin şimdi. Siz şurada bir patlayın bakalım. Gayet güzel bir hareketle. Sen öl bakalım amca. Hatta öncesinde don çünkü sen tehlikelisin. Seni ben çok iyi tanıyorum. Gayet güzel. Şimdi hepiniz bir donun bakalım. Gayet iyi gidiyoruz. Bezelyeye daha çok ihtiyacım var.
Tamamdır. Tam oyun da bitmiş zaten. O yüzden şöyle güzel bir saldırıyla olayı bitirelim. Tamamdır. Olay bu kadar. Biraz zor bir oyundu ama iyi oynadığımız için kazandık arkadaşlar. Gördünüz. Şu görevler diyordum ya. Bunun son görevi kalmış. Şimdi videoyu kapatınca onu fark ettim. Dedim bununla ilgili de bir videomuz olsun. Bir de dedim küp kısmını tamamlarız. Arenada zaten bir önceki bölümde konuştuk. Yani rakip burada. Geri geliyorum. Şurada da bitkilerde şunu hani belirtmek istiyorum. Şu mayın. Bunu 6 yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani ya sık sık bunun kendi adası vardı hatırlarsanız. İşte orayı oynamak mesela Jurassic World işte dinozorların olduğu ada. Orayı oynayıp sık sık bundan aslında biriktirmek lazım ama 3 tane falan veriyor herhalde. Bir kere çıktığında yani o da değmiyor. 250 tane biriktirmek yani ölme şeyim ölme. O yüzden buna uğraşmayacağım ama 6 yapmak gerekiyor. Çünkü 2800'den 3200'e çıkartıyor. Yaklaşık %15 diyebiliriz. Dolum süresi 1 saniye düşüyor. Çok önemli değil. Defansı da 550'den yani yetiş hani şey yapıyor. Önce bir tane şu kafasının ucundaki iğne kalıyor. Sonra büyüyor ya. İşte o büyüme aşamasındaki savunması 550'den 600'e çıkıyor. Yani kötü değil. Ufak da olsa bir artıdır. Böyle bir bitki. Hatta bunun boostlandığı zaman herhalde. Şu mind stat. Geri gelelim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ya şunu da geliştirmek lazım özet olarak. Yine bizim şu bitki, yani kullandığımız bitkileri keşke birkaç seviye daha geliştirebilsek. Bunun için de dediğim gibi bu seride işte ya şu Jade Lig'ini söyleyecektim. Ya fazla geri geldim. Şu Jade arkadaşlar yeşim taşı demekmiş. Yani ben mücevher diyordum ya, aynı anlam zaten sayılır. O da bir mücevher. Yani artık en son olarak altının üzerine bu yeşim taşını koymuşlar. Böyle bir olayı var. Birinci olunca 270 elmas veriyor burada. Bayağı iyi. Ama dediğim gibi işte şu arkadaştan dolayı ya şuna takılmıyorum. 200 puan bir şey değil. Ya bu zaten normal 200 puan, 300 puan. Ama daha ilk 2 günde 400 puan, bu sıkıntı. Biz hemen görevimizi yapalım.
Bu arada altın kasmak istiyorsanız arkadaşlar, tekrar sürekli giriş yapıyorum ama altın kasmak istiyorsanız arkadaşlar, daha önceki bölümlerde söylemiştim ama tekrar hatırlatayım. Bunlarda sürekli işte görev yapıp hangisi kolayınıza geliyorsa bunu yapıp burada da reklam izleyerek zaten enerji alabiliyorsunuz. Elmas kullanmayın, bence gerek yok. Yani altın için elmas harcamış gibi bir şey oluyorsunuz. Saçma. Reklam izleyin. Doldukça zaten sık sık doluyor bu. Doldukça bunu oynayın. Şu alttaki %20 olan zombosu %100'e getirin. Sonra zaten burası açılıyor. Burada maç yap ekranı çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar zombosla maç yapıp buradan kendi hani şeyine, zorluğuna göre artık bazıları biraz kolay oluyor, biraz zor oluyor. Bir yıldız, iki yıldız derken buna göre altın biriktirebiliyorsunuz. Aynı zamanda zaten o bitkinin kartından da veriyor. Güzel bir bitki geldiği zaman ben mesela ona kasarım. Hem bitkiyi biriktirmiş olurum hem altın kasmış olurum. Yani altın için en mantıklı yer burası. Ben size söyleyeyim. Ha, kimisi şey yapabilir bu arada. Bahçeye gidip buradan sürekli bitki ekip siler, ekip siler, ekip siler falan. Hani silerden kastım kullanır. Bu şekilde de şu altın veren bitkiler var ya, sürekli onlardan çıkarmaya çalışır ama ya sık sık buraya gireceksiniz. Kaç tane o bitkiden çıkacak, biraz şansa da bağlı. Zaten şu saksılardan kazanabilmek için sürekli maç yapmanız lazım. Yani full oyun oynamanız gerekiyor. Benim dediğimde bu 15 enerji doldukça buradan Zombozo açın, oynayın. Yani günde bunu birkaç defa yapsanız yeterli. Saatlerce oynamanıza gerek yok. Şu Zombos'ta da 3 maç. Hadi bir de şunlarla oynamak. Yani en fazla bir saatiniz alır. O da bu arada oyundan keyif alıyorsunuz tabii ki. Yani gidip de illa bir şeyler kazanayım diye oyun keyfinizi düşürmeyin. Yani işkence olmasın size. Keyif alıyorsanız böyle bir taktik yapabilirsiniz sadece. Burada da taktik bir yıldızlı biber olduğu zaman %20, 2 yıldızda %25, 3'te %30. Hangisini yapabiliyorsanız Zombos'u o kadar hızlı açarsınız. Sallıyorum şunda 5 maç gerekirken şunda 4 maç yeterli oluyor. Bunda da 4 maç yeterli oluyor. Zaten 3 yıldız bayağı bir zor oluyor ama elmas da veriyor ilk oynayışta. Tabii bunları ilk oynamada veriyor. Mesela ben 1'de zaten geçtiğim için şu an diyor ki tekrar oynarsan sadece %20 Zombos'u arttıracağım diyor. Yani ek bir ödül vermeyeceğim diyor. 2'de oynarsam hiç oynamadığım için daha önce 5 tane bu karttan vereceğim diyor falan. Zaten farkındaysanız zorluk nasıl artıyor bakın. 1 level zombiden 2 tane bundan, 2 tane bundan hakkı verirken bir de bu da zombilerin geliş hızı sanırım. 1 iken 4 levele, yani zombi bir anda 1 levelden 4 levele çıkıyor. Bizim şu özel yeteneğimiz boostlama 1'e düşüyor. Sonra şu işte biçme makinesi 1'e düşüyor. Zombilerin hızı daha da artıyor. 3. seviyeye geldiğimiz zaman artık 7. seviye bundan. Hiç bundan hakkın yok. Hiç yok ve zombiler çok hızlı geliyor. Yani gerçekten zorluk çok artıyor. O yüzden size tavsiyem önce 1. seviyede deneyin. Baktınız çok kolay geldi. 2. seviyeyi deneyin.
Orada bir ayar tutturun. O ayardan Zombos'u kasın. İlla sonraki adaya oynayacaksınız diye bir şey yok. Ha mesela bu ada komple zor geldi ve oynarken de keyif almıyorsunuz. İkinci adaya geçin. İkinci adada işte yine birinci zorlukta oynayın mesela. Baktınız sardı. O zaman ikinciyi deneyin. Hangisinde kesin galibiyetiniz oluyorsa ve oynarken de keyif alıyorsanız tekrar tekrar oynarken o adada kalın. Yani sonuna kadar götüreceksiniz diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Mesela biz şuradan hemen bir yıldız oynayalım. Maksat şey olsun, hem de 800 altın veriyormuş. Onu almış olalım. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane alan vermiş bize. Böyle bonus görevler falan oluyor. Benim onunla işim yok. Ben genelde konveyör daha hızlı hareket etsin, elime daha hızlı bitki versin diye onu seçiyorum. O benim bitkimi verdi. İlginç. Premium bitkilerden yürüyoruz.
Zombies are coming.
Fena değil. Şu bitki ne yapıyor? Tamam, şunlar biraz zor zamanlar için. Bunlar patlayacak herhalde anladığım kadarıyla. O yüzden böyle. Şunları da ön sıralara koyalım. Sen şöyle gel. Sizi de güzelce çarptık. Bunu koyduğumuz zaman bunlar saldırı haklı oluyormuş. Vay, iyi bir şeymiş ya. Şu an öğrendim. Vallahi iyiymiş. Bir şeyler kullanmış olalım. İşte gayet gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kazandık. Mesela bu aşırı kolay oldu. Ne yaparsınız? İkinci zorluğu denersiniz mesela. Ben şu an bu bitki için emek harcamayacağımdan dolayı gördüğünüz gibi birinci zorlukta %20'den %40'a çıktı. Zombos şu geçsin. Gördüğünüz gibi olay bu şekilde. Hemen görevi yaptığımız için 3 elmasla böyle kazandık. Ya bu oyundaki en değerli şey elmas zaten. Bir de tabii ki ondan da değerlisi gerçek para yatırmak. Birçok değerli bitki örnek. Hani biraz bu bölüm muhabbette geçsin. Bak, bu arada bizim bitkiden verdi elektrik. Ne yapıyoruz? Hemen alıyoruz. 5 tane veriyor. Yok ya. 5 tane ona harcamam. Elmas değerli.
Sonra bunu aldık. Şunun için arena parasını harcamam. Şu arkadaşlar biliyorsunuz arenada kazanılıyor. Bir de bazen orada günlük görevlerde falan da verdiği oluyor. Bunları da değerli bir şey gelince kullanacağız. Şu bitki için zaten harcamam. Çok, çok kötü bitki değil ama yani ben biliyorsunuz bir hani destem var. En çok böyle en beğendiğim her böyle oyunda kullanabileceğim bitkilerim var. Hemen tekrar açalım. Sadece o bitkileri geliştirmek istiyorum. Çünkü zaten kaynağımız sıkıntılı. Nedir? Bir kere ayçiçeği. Niye çiftlisi, niye teklisi değil? Veya niye şu şeydeki dinozorlu bölümdeki bitki değil? Neredesin sen? Şurada. Niye bu değil derseniz alandan kazanıyoruz. Tek avantajım o. Yani oturup da en ince ayrıntısına kadar hesap yapmadım. Ya bu kaç saniyede ne veriyor değil. Alandan kazanıyor bu. Bu zaten özel yetenek veriyor. Bir de zamanında ben bunu almışım. 6. seviyeye kadar geliştirmişim. Daha ne olsun? Bu biliyorsunuz zaten bu ikisi zaten ayrılmaz ikili. Bununla özel yetenekleri açtık. Bununla da süper yeteneğimizi bir kullanıyoruz. Bir sürü bitki özel yeteneğini kullanıyor. Çok iyi oluyor. Mayın zaten kendi alanı ve çevresindeki birer kareyi etkilediği için çok çok avantajlı ve gücü de zaten hasarı da iyi. Bir de altı yapabilsek süper olacak. Zaten onun dışında özel yeteneği de kendini çoğaltması. Daha ne olsun? Şu bitki biliyorsunuz güzel bir bitki. Yerde yine iz bırakıyor, kalıntı bırakıyor. O kalıntı da gelen düşmanlara zarar veriyor. Bu yüzden geliştirdik. Şu an farkındaysanız çok kullanmıyorum ama gerçekten kullanılası bir bitki. O yüzden geliştirdim bunu. Bizim elektrik zamanında çok kullandık. Yine denk geldikçe kullanıyorum arada biliyorsunuz. Şu çok iyi ama çok geliştirmek lazım. Bakın bir sonraki seviyesi için sadece şu hani oyundaki aktif kaldığı süre 7 saniyeden 8 saniye çıkıyor. Bu arada bu patlayıcıları boostluyor. Bombard Mine zaten boostluyor. 7'den 8'e çıkıyor. Yani çok büyük bir şey değil. Ama sallıyorum şu patlayıcı Explosion 3'ten 4'e çıkmış olsaydı ben bunu hemen 3 yapardım. Çünkü 3 kere patlama yapıyor. Bu 4'e çıksa süper olur. Sonra dolma süresi 80 saniye çok fazla. Yani bunun şöyle bir hani 50 olsa 60 olsa tamam. Yani bunu çok geliştirmek lazım sonuç olarak. O yüzden bu bitkiyi çok seviyorum ama çok üzerine gidemedim. Zaten bizim bitkimiz olmazsa olmaz. Kendi hizası ve yandaki iki hizaya yola sıkabiliyor, donduruyor. Hasarı fena değil. Uzun menzilli. Özel yeteneği herkese birden mermi atıyor havacılara hariç. Havacılara saldıramıyor havadan gelenlere. Daha ne olsun, gayet güzel. Işınlayıcı. Bazı bölümlerde çok işimize yarıyor. Mayın en bize yakın olan en ilerideki zombileri topluyor. Bize en yakınları. 5 taneydi sanırım. Bunları kendi üzerine ışınlıyor, patlıyor. Patlarken aynı şu mayın gibi etrafına da zarar veriyor. Gayet iyi. Yani böyle bir deste yaptım kendime. Tabii ki aşağıda ilerleyen zamanlarda veya belli bir süre sonra tekrardan bu seriye başlarsak işte o zaman Daha farklı böyle premium bitkiler alırsak tabii ki destemizde ufak tefek değişiklikler yaparız. Derken daha fazla vakit kaybetmeyeyim. Çünkü çok hani bu bölüm biraz muhabbetle geçti. Çok fazla oyalandım, farkındayım. O yüzden fazla da abartmadan hemen 1-2 de oyun oynamış olalım. Öyle genel bir özet geçmek istedim. Bilgilendirme falan. Şimdi burası sıkıntı. Bakalım hangi bitkileri verecek. Yine fasulye verdi. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ya bir fasulye de var ya, öyle bir denk geldi ki. Tamam, al bakalım. Şimdi bu yandan da tahmin ettiğim durum oldu. Şimdi hemen şunları şöyle çekip çekip açmam lazım. Evet, kalkanlı da geldi. Bunlar ilerlerken ben bir taraftan şöyle bir şey yapayım. Büyük ihtimalle o fasulyeyi sileceğiz birazdan. Saldırıyorlar ama. Hatırlarsanız şu kıyafeti mağazadan almıştık arkadaşlar. Altında satılıyordu sanırım. Bunların kötü yanı işte onları etkisiz hale getiriyor. Hemen sen de şöyle hadi biraz da yan taraftan ilerleyelim. Oo, bu biraz kötü oldu. Bu da kötü oldu. Şöyle bir şey yapalım. Sen bir sal bakalım. Tavuklar kaçabilir. Acilen onlara şu çözüm iyidir. Hatta sen şöyle. Güzel, güzel. Burayı da hallettik. Gayet güzel oldu. Ondan sonra hatta sizi de şöyle bir korumaya alayım. Hızlıca. Tamam ya, bu saatten sonra oyunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Peş peşe açıyorum. Ve de hızlandırıyorum oyunu. Şu öndeki büyük ihtimalle ölür. Arkadaki de en fazla şu fasulyeyi yer. Sonra oyunda bitmiş olur. Güle güle. Hemen bir sonraki bölümü de oynayalım.
Şimdi bana hiç yer vermemişsin ya. Ben şimdi burada ne yapacağım? Öldüm. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. En fazla mayını koyardım. Oradan patlatırdım falan. Biraz zorlanacağız belli oldu. Sen alan vermediğin zaman ben ne yapacağım orada? Hadi mayın sen de yetiş patla bari. Belki oradan bir şey yaparız. İş görmedi. Ya o kartlar belli bir süre sonra siliniyor diye biliyorum arkadaşlar. O yüzden bu arada hep farklı şeyler veriyormuş. Onu görmüş olduk. Tamam sen gel bakalım. Bir hızlandıralım oyunu. Biraz yer açmam lazım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bir hızlan bakalım. Şimdi devam etsen şöyle. Burası sıkıntı. Burada ne yapabilirim? Şu an onu düşünüyorum. Bu büyük ihtimal yiyecek bunları. Dondurmaya bir şey yapamam. Donduramam. Mayını öne çekemem. Adamları kaçıramam. Don don don. Süper. Mayın sen de yetiş. Hadi yetişebilirsen süper olur. İyi sandıklardan bir şey çıkmaz dedim de şansımız da son anda çıktı. Hadi sen de yetişirsen süper olur. Hadi be mayın. Ya geç kaldık. Tekrar. Sandıktan tekrar zombi çıkar diye küpten bırakmıştım ama. Ya var ya üst üste böyle bir şans olamaz ya.
Ah, ben bunu niye buraya koydum? Çabuk hızlan oyun. Ya gördüğünüz gibi full bitki çıktı ya. Şansa bakar mısın? Çabuk hızlıca. Ya <laughs> böyle bir şey yok ya. Yeminle böyle bir şey yok. Bir önceki bölüm niye o zaman saçma sapan zombiler geliyordu? Allah Allah. Yeminle sabrımı sınıyor ya. Gel sen de şöyle. Çabuk. Tamamdır. Hemen ses indirin bakayım şunları. Hiç uğraşamam. Kaç tane adam sıkıyor ölün de. Bu ölecek belli oldu. Sıkıntı yok. Hemen gel şöyle. Sen de gel şöyle. Sen gidicisin biliyoruz. Hatta sen de hadi şöyle gel, mayına bas patla. Sen ne ara öldün ya? Altından bir şey çıkmadı. Tamam, siz de gidicisiniz, hadi bakalım. Mayın daha olgunlaşmadı ama büyük ihtimal yiyecek mayını. <laughs> Tam olgunlaştı, patlamadı. Buradan da oyun vermez herhalde. Biraz biraz saçmalamaya başladı şu anda. Öl öl öl. Tek kolun kaldı. Çabuk şu şeyi, öküzü indir. Oyun biraz saçmaladı. Güzel. Aa, kalkan çıktıysa kaybettik. Kaybettik.
Buna yapabileceğim bir şey yok ki. Sürekli altın harcayıp dondurmam lazım. Bunda da kalkan çıktı. Evet, şansı görüyorsunuz arkadaşlar. Şansı görüyorsunuz. Yani bitkiler peş peşe çıktı, zombiler de peş peşe çıktı. Yani böyle bir durum var. Uğraşmak da istemiyorum daha fazla da. Neyse, oyun süresi olarak da zaten süremizi doldurmuşuz. Şöyle yaparım arkadaşlar. Ya bir sonraki videoya bırakırım ya da ben geçerim zaten bunu. Zaten hediye olarak da ödül şöyle anlatayım. Göstererek anlatalım. Çünkü biraz uzat, yani çok yavaş oynamam lazım. Çok böyle adım adım ilerlemem lazım. Çok vakit alıyor. Şu hediye paketi de zaten 4000 altın veriyordu. Bir öncekinde görmüştük. Büyük ihtimalle yine aynısı olacak. Farklı bir şey olursa ben yine söylerim size. Burada bırakalım. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.